MasterChef 2021 sezonunun şampiyonu sonunda belli oldu. Uzun soluklu bu serüvende finale Eren Kaşıkçı ve Hasan Biltekin kaldı. İki yetenekli yarışmacı da başından beri çok hırslı ve yeteneklilerdi. Şeflerin final sonunda verdiği karar ile Eren Kaşıkçı şampiyon oldu. Yarışmanın iddialı isimlerinden biri olan Eren Kaşıkçı 32 yaşında ve Tokatlıdır. Gökçeada'da Surf Oteli'nde şeflik yapıyor. Yetenekli yarışmacı hanesine bir de MasterChef kupası ekledi. Sizce Eren şampiyonluğu hak etti mi? Finalistler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.